Geldiniz. Sayın Yeşim Piri, Uluslararası Anlaşmalar ve Avrupa Birliği.
Kocaeli Sanayi Odası'nın Eylül ayı dokuzuncu dönem otuz altıncı meclis toplantısı Kocaeli Sanayi Odası toplantı salonunda gerçekleştirildi. Toplantıya Ticaret Bakan Yardımcısı Mustafa Tuzcu, İl Ticaret Müdürü Veysi Uzunkaya, Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu, Yönetim Kurulu ve oda üyeleri katıldı. Divan Başkanlığını Hasan Tahsin Tuğrul'un yaptığı toplantıda Zeytinoğlu istihdam, bütçe, vergi gelirleri ve ekonomik gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Türkiye ve Kocaeli'de kapasite kullanım oranlarındaki düşüşe dikkat çekilirken Temmuz ayında işsizlik oranında gerileme yaşandığı aktarıldı.
Orada da yüzde beşlik bir artış var. Orada da aslında benzer rakamlar gözüküyor ama sermaye malı, yani sanayi ürünlerde sermaye malı üretiminde yüzde yirmilik bir artış var. Bunu önemli buluyoruz. Yüksek teknolojide elli sekizlik bir artış var. Bunu inceledik. Ee, geçen yılın baz etkisiyle oradaki önemli bir düşme olduğu için e, takribi yüzde yirmilik bir düşüş varmış bir önceki yıla göre. Onun telafisi olarak olduğunu görüyoruz. Tabii ki e, yüksek teknolojide artış olması çok değerli diye düşünüyoruz ama e, baz etkisini de unutmamak lazım.
Bir sonraki meclis toplantısının sekiz Ekim'de yapılacağı duyuruldu.